Selam herkese.
Selamlar, merhabalar.
Ben Bahar.
Ben Soner. Singapur'da yaşıyoruz sekiz aydır.
Evet ve bugün Singapur'la ilgili en merak edilen soruları cevaplayacağız.
O zaman ilk soruyla başlayalım.
Başlayalım.
Ben soruyorum ilk, sonra
Sen sor bana, sonra ben, sen cevaplarsın.
evet, sonra sen bana sorarsın.
Evet.
İlk soru. Singapur gerçekten yasaklar ülkesi mi?
Singapur gerçekten yasaklar ülkesi. Ülkede birçok yasak var. Mesela benim en çok garibime giden yasak, otobüste su bile içmek yasak. <laughs> Çünkü su içmeyi seviyorum ve sıcak geliyor.
Evet, kendisi su içmeyi çok seviyor. <laughs>
Sonra otobüse bindiğimde su içmek istiyorum ama içemiyoruz çünkü yasak. Sence?
Evet, genel olarak yasaklar ülkesi denilebilir. Zaten YouTube'da Singapur nasıl bir ülkede ilk arattığınızda karşınıza çıkan şey hep bu oluyor. Yasaklar ülkesi şeklinde.
Aynen.
Ee, birçok yasak burada görebilirsiniz. Hani, e, sakız çiğnemek yasak, e, sonrasında kuşları beslemek yasak ve çok ciddi para cezası var.
Sigara.
on bin Singapur dolarına kadar.
Evet.
E, bu çevreyi temiz tutmak amacıyla, e, uygulanan kurallar.
Hı hı.
E, bir yandan evet, sigara içmek şöyle yasak.
Sigara içmek yasak.
Sigara, e, belli alanlarda içilebiliyor. E, o alanın dışında her yerde yasak. Orası öyle.
Evet.
E, bir sürü yasak sayılabilir ama sorunun cevabını evet olarak söyleyebiliriz.
İkinci soruyu sor bakalım.
Evet, sen sor. Şimdi sıra sende.
Ben sorayım. Yerlerde çöp yok mu gerçekten?
Özellikle bizim ülkemizde kıyaslandığı zaman gerçekten çok temiz. Yerler, sokaklar, e, insanlar bu konuda çok bilinçli. E, tabii ki çok nadir de olsa, bence nadir bu durum. Bazen görebiliyoruz ama bu da çok normal ama genellikle ben çok temiz olduğunu düşünüyorum.
Temiz ya. Yani ülke e, Türkiye ile kıyaslarsam neredeyse yerde hiç çöp yok diyebiliriz.
Kesinlikle çok temiz.
Yani tabii tek tük gördüğümüz yerlerde oluyor ama ya bence ülkenin geneline bakarsak çöp yok bence.
Evet, bu diğer soru. Ben soruyorum.
Sor. <laughs>
Suç oranları düşük mü?
Suç oranları düşük. Çünkü cezalar hem caydırıcı hem de gerçekten uygulandığı için suç oranları düşük ve güvenli bir ülke.
Kesinlikle katılıyorum. Hani, e, şahsen günlük hayatta böyle insanların birbirlerine, e, yüksek sesle bile, e, tartıştığını bile görmüyoruz. Bırakın suç işlemeyi, insanlar birbirlerine tamamen saygılı.
Saygılılar çok, evet.
Ve bu da bu tür şeylerin aslında önünü de kapatıyor. E, zaten genel olarak tüm kurallara herkes fazlasıyla uyuyor.
Sincap gördüm ağaçta.
<laughs> Evet, çok güzel. Şu an kamerayı çevirmek isterdik ama neyse.
<laughs> Çok tatlı. Evet, evet.
Neyse, e, ne diyorduk?
Suç oranları düşük mü?
Düşük mü? Evet, düşük. Hatta hiç görmedik. Etrafında suç işleyen biri diyebiliriz.
Evet, herkes herkesin sınırına saygı duyuyor.
Yani toplumsal olarak bir ülkede insanların birbiri içerisinde bu kadar barışçıl, bu kadar, e, saygı dolu yaşamasının bir yolu var. Ve bu Singapur'da sağlanmış.
Yine aynı e, güvenlikle alakalı.
Bunu Tamam.
Gece dışarı çıkmak güvenli mi?
Yani bir önceki sorularda anlattığımıza göre, e, cevabımız net bir şekilde güvenli.
Bağlantılı. Güvenli.
Yani
Saat gece kaç olursa olsun iki, üç, beş. Kadınlar için de güvenli.
evet, kesinlikle öyle. Diğer sorumuz, e, olarak helal yemek bulmakta zorlanıyor muyuz?
Gelsin. Hayır. Helal yemek bulmakta zorlanmıyoruz. Çoğu yerde helal yemekler var. Şöyle bir de e, şimdi domuz veya işte domuz yağı kullanmıyor ama alkol barındırdığı için e, işletmesinde bu yüzden helal sertifikası alamamış oluyor.
Hepsinde yok yani.
Ama biz yine bu tarz restoranlarda yiyebiliyoruz. Güvenli olduğunu biliyoruz.
Dikkat ederekten. Evet.
Evet.
Diğer soru.
Hmm. Yediğin en ilginç yemek neydi Singapur'da?
Evet, yemek konusu ilk başta birazcık, e, zordu bizim için. E, adapte olmak, farklı kültürler, çeşit çeşit yemekler. E, ve yediğim, evet, adapte oldum.
<laughs> Senin için zordu ilk baş.
Şu an birçok yemeği yiyebiliyorum.
Evet, gelişme var.
E, kesinlikle öyle. Ve yediğim en ilginç yemek, e, Vietnam yemeğinden, e, So Pho muydu?
Sofa dükkanın şeyin işletmenin adı, yediğin yemeğin adı Pho.
Ha, dükkanın adı. <chuckles> Pho. Yediğim yemeğin adı Pho'ymuş.
Evet.
E, çok güzel, böyle sulu, içinde, e, ben köfte gibi olan versiyonu vardı. Et.
Köfte var, et var içinde, e, soğan var. Zaten et suyu et suyu var içerisinde. Asıl lezzetli yapan da o bence. Bir de içinde e, pirinç pirinç makarnası var. Öyle diyebiliriz.
Evet, yani genel olarak bizim kültürde ayrı ayrı yediğimiz yemekleri tek bir, e, büyük kasede birleştirip, e, bu şekilde yemiş.
Çorba gibi.
Benim için ilginç ama tadını beğendiğim bir yemek oldu.
Şey gibi işte biz Türklerin böyle e, köfteli, şehriyeli çorbası gibi ona benzer bir şey.
Biraz daha karışık.
Tabii tabii daha karışığı da andırıyor.
<chuckles> Peki senin için en ilginç yemek neydi?
Ben biraz düşüneyim. Çünkü bana çok ilginç gelmiyor genelde yemekler ama
Evet, sen, e, Doğu kültürünü hep sevmişsindir. Daha önceden merakın vardı.
o yemeklerini de sevdiğim için evet. Ee, Tom Yum diyebilirim.
Tom Yum
Endonezya mıydı? Endonezya yemeği mi? Tayland yemeği mi? Tam şu anda hatırlayamadım, emin değilim ama e, acı.
İçeriği nasıldı?
Ben deniz ürünü söylemiştim. E, içerisinde yani pirinç eriş, e, pirinç makarnası vardı. Deniz ürünleri vardı ve suyu vardı. O suyu çok acıydı. Bir de sanırım içine kişniş koymuşlardı. O yüzden benim denediğim en ilginç yemek oydu ve Ee, bitiremedim hepsini, yiyemedim. Birazcık sevemedim onu. En ilginç yemek oydu yani burada yediğim.
Peki. Şimdi diğer soruyu sen sor bakalım.
Okay. Toplu taşıma sistemi nasıl? Ucuz mu?
Ve sıklıkla kullandığım için şunu söyleyebilirim. Singapur'un toplu taşıması gerçekten mükemmel.
Evet.
Gerçekten bunu söyleyebiliriz. Dakikler, hani bir otobüsü kaçırdın, iki dakika sonra arkasından bir başkası gelebiliyor.
Evet.
Metro kaçırdın, iki dakika sonra bir başkası gelebiliyor. Çok sık, çok düzenli ve dakikler. Ve içleri, e, bu sıcak havalarda hepsi gerçekten klimalı, temiz.
Klimalı.
Bu konuda Singapur, e, belki dünyanın en üst seviyesinde bu hizmeti veren ülke olarak söyleyebiliriz belki de.
Metro, metro olarak da çok gelişmiş. Metro ağları da çok iyi. Onu da söyleyebiliriz yani.
Evet, peki diğer bir soru.
Sor bakalım.
Singapur'da, a, bu, bir de şunu değinmekte, e, yarar var. Singapur toplu taşıma sistemleri sence ucuz mu?
Bence ucuz.
Evet.
Zaten gittiğin kadar ödüyorsun burada da. Ya burada kazandığın maaşa göre e, bence ucuz.
Evet, evet, kesinlikle.
Maaşa oranlarsak.
Sanırım Singapur çok daha uygun. Hani şu arada çok büyük fark olmasa da, e, daha uygun, daha ucuz diye söyleyebilirim.
Daha ucuz. Hı hı.
Peki, e, Singapur'da soru aslında senin bana sorman lazımdı.
<laughs> Ben sorayım sana bunu.
Hadi sen sor bakalım.
Singapur'da askerlik nasıl?
Evet, e, bu konuda aslında çok bir bilgim yoktu ama, e, birkaç yakın arkadaşımızdan ve ufak bir ön araştırmamızda şunu söyleyebilirim. on sekiz yaşında her bir Singapurlu, e, erkek iki yıllığına askere gidiyor.
Erkek. E, duyduğumuz kadarıyla öyleydi. E, tam emin olmamakla birlikte.
Evet. Evet, öyle bir durum var ama ChatGPT'ye soracağım.
Hı.
Evet, Singapur'da askerlik National Service adıyla bilinen zorunlu hizmet sistemi olarak yapılıyor ve dediğimiz gibi on sekiz yaşından itibaren tüm erkek Singapur vatandaşları ile ikinci nesil daimi ikamet eden erkek P R'lar dediğimiz, yani burada sürekli oturma izni almış erkekler de dahil olmak üzere iki yıl aktif hizmet zorunlu.
Evet. Evet. İki yıl.
Hizmeti yapmamak yasaya aykırı ve yaklaşık yedi bin Amerikan doları para cezası ve üç yıla kadar hapis cezası öngörülüyormuş.
Hmm. Oo, bunu bilmiyordum.
Evet, daha net bilgi vermek için ChatGPT kullandım.
Evet. Bu soruyu da cevaplamış olduk.
Evet. Peki diğer bir soru. Onu da ben sana sorayım.
Sor bakalım.
Maaşlar yüksek mi? <laughs>
Maaşlar yüksek.
Evet.
<laughs> Bu kadardı.
Zaten Singapur'un en bilinen özelliklerinden bir tanesi yüksek maaşlı, e, iş ortamının olması. Sebebi hayat çok pahalı.
Evet.
Ha, yani Singapur'da aklınıza gelebilecek her şey çok pahalı.
Kiralar falan.
Ancak maaşlar da onu karşılayacak düzeyde yüksek.
Yüksek. Evet. Bu güzel bir şey. Sıradaki soruya geçebiliriz.
Evet.
Burada kalıcı olarak yaşamak mantıklı mı?
Evet.
Sence?
Şöyle, e, Singapur bence güzel bir ülke. Burada birçok kariyer seçeneği var. Ve bu kariyer seçeneklerini göz önüne aldığında hedef olarak, hedefine gideceğin yolda bir araç olarak kullanabilirsin.
Evet. Hı hı.
Ve kısa dönemli Singapur'da yaşamayı ben gayet mantıklı görüyorum ve zaten bunu düşünerek geldik. E, çok kaliteli üniversiteler, çok kaliteli şirketler ve iş ortamı var. E, ben kısa süreli olarak Singapur'da yaşanılabileceğini düşünüyorum. Ancak uzun süreli yaşamak için orada kişilerin kendi kararlarına bağlı olduğunu, birçok kritere göre değişebileceğini düşünüyorum.
Bence uzun süreli yaşamak için çok mantıklı değil yabancılar için. Çünkü e, şu anda Singapur kendi vatandaşlarına her alanda daha öncelik ve ayrıcalık tanıyor. Yabancılar için uzun süreli yaşamak için e, bir ülke olduğunu düşünmüyorum ben. Evet, bu kriterler kişisel kriterler. İnsanlar neyi istediğini düşünüp ya da nelerden fedakarlık yapabileceklerini düşünüp ona göre karar verebilirler.
Evet.
Kişisel bir tercih yani.
Buyur, sorunu sorabilirsin.
Çalışmak kolay mı Singapur'da?
Az önce bahsettiğim bir konu vardı. Çok kaliteli üniversiteler, çok kaliteli şirketler var. Bu kaliteyi getiren yegane unsur çalışanların kalitesi.
Evet.
Çok çalış, e, kaliteli çalışanların olması, e, aslında çalışmayı kolay kılan bir şey değil. Çok rekabetçi bir ortam var. Herkes çok çalışkan. Yani şöyle söyleyeyim, herkes dediğim değişebilir. Benim çalıştığım ortamda bu şekilde, üniversitede çalışıyorum ve herkes bir şeyler başarmanın peşinde, bir şeyleri üretmek ve, e, bulmak peşinde, araştırma yapmak peşinde ve bir rekabet ortamı var.
Hı.
E, genel olarak konuşacak olursak Singapur'da çalışmak bence kolay değil. Rekabetçi bir ortamın içinde buluyorsunuz kendinizi.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum. İş bulmak kolay mı?
Bunu sen cevapla. <laughs>
İş bulmak hiç de kolay değil. <laughs> Öncelikle. Ee, ben Dependent Pass'le burada yaşıyorum sekiz aydır ve hmm, kaç tane işe başvurduğumu hatırlamıyorum sayısını. Ama hala hiçbirinden olumlu anlamda geri dönüş yok. Tabii ki de görüşmelerim oldu.
Ama iş bulamadım hala. O yüzden yabancı biri olarak, Türk biri olarak burada iş bulmak gerçekten zor. E, zaten az önce de belirttiğim gibi Singapur devleti kendi vatandaşlarına veya kalıcı oturum izni olan vatandaşlarına diyeyim, öncelik tanıyor, ayrıcalık tanıyor. Yabancı olarak ikinci planda kalıyoruz. Bu yüzden burada yabancı olarak iş bulmak çok zor.
Bahar'ın da bahsettiği gibi burada entry level dedikleri doktora derecesinin altındaki bütün derecelerde, e, Singapurlu vatandaşların öncelikleri var ve buranın, e, Çalışma Bakanlığı diyeyim, e, bu konuda şirketlere, üniversitelere Singapurlu vatandaşların önceliği olması konusunda baskılarda bulunuyor.
Hı hı.
Singapur'da iş bulmak zor. Peki doktora derecene sahip olduğunda bence burada görece kolay.
Kolay mı?
Yani çünkü, e, bir de şu çok önemli, bağlantı. Yani günümüz dünyasında network olarak takip et, e, bildiğimiz bir kavram var.
Hmm.
Network'un varsa, belli bir seviyenin üstündeysen, doktora derecen varsa Singapur'da iş bulabilirsin.
Daha kolay.
Evet, görece daha kolay.
Evet.
Evet, diğer soru.
Ev sahibi olunabiliyor mu Singapur'da?
O kadar kolay değil. Çünkü, e, özellikle yabancılar için zengin olmanız gerekiyor arkadaşlar burada ev sahibi olmak. Burada çeşit çeşit evler var. Daha önceki videolarda bahsetmiştik. İşte özel site evleri, devlet daire, daireleri ve bazı, e, villamsı evler. Onları zaten hiç söylemiyorum. <laughs> Çok pahalılar.
Aşırı pahalı.
Ama yabancı olarak gelip bir siteden ev alabilirsiniz. Yaklaşık ortalama bir milyon dolara iki artı bir, üç artı bir, iki milyon dolar. Bunlar Singapur doları cinsinden bulabilirsiniz. Ama, e, Singapurlular için bu nasıl? Mesela Singapurlu olarak cevaplasan burada ev almak kolay mı?
Mesela devlet dairesi olarak mı, kondo olarak mı?
Her ikisini de ayrı ayrı cevaplayabilirsin.
Hmm. Sanırım devlet dairesi almak daha kolay.
Evet. Singapur
Çünkü, e, Singapur vatandaşlarına bir takım destekler sağlıyor bu konuda.
kesinlikle. Singapur vatandaşıysanız burada ev sahibi olmanız, e, kolay ve evet.
Evet, kiralar çok pahalı mı? Son sorumuz bu.
Evet, başlangıçta söyledik. Singapur pahalı bir ülke ama soru şu: çok pahalı mı? <laughs> Evet, kiralar.
Ve kiralar özelinde.
Şimdi şöyle, bence çok pahalı. Burada kazandığınız ücretlerin, maaşların belki de direkt yarısı, e, kiralara gidiyor.
Evet. Hem de evler küçük. Küçük evler bile çok pahalı.
Yani devlet TOKİ evleri diyelim biz onlara. Bizim, e, anlayabileceğimiz.
Devlet evleri
Daha geniş, üç artı bir, üç artı iki, eski, olsun, yenileri de var.
ama eski.
Ama dediğim gibi, e, Hani yine de pahalı.
Bir tane daha hayvan gördüm, bir sürüngen.
Nerede?
Ee, şurada.
Sü- Bunu göstermek istiyorum ben.
Siyah. Of. Üstümüze atlamasın.
Yok be, atlamaz.
Yakınlaştır istersen.
Evet, şu siyah. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Siyah. Normalde bunlar yeşil falan oluyor.
Bize bakıyor şu anda.
Üstümüze atlamasın. Evet. Singapur'la ilgili merak edilen bazı soruları cevapladık. Başka sorularınız da varsa, merak ettikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Cevaplarız onları. Bu video beğenilirse, bu tarz videoların devamını gelmesini isterseniz part ikisini de çekeriz. Ama beğenin. Merak ettiğiniz şeyleri de yazın. <laughs>
Evet, hani bizler elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız.
Evet.
Tecrübelerimizi sizlere aktarmaya çalışırız. Belki gelecekte bu Singapur'a gelmek, bura hakkında bilgi sahibi olmak isteyen her kim olursa olsun onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Ya birazcık da olsa yardımcı olabilirsek ne mutlu bize.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.